Arkadaşlar bu V yatağı, bunun amacı bizim iş parçamızı sabitlemeye yarıyor. Markalarken arkadaşlar bu iş parçası V yatağın ağızlarında rahatlıkla duruyor. Eğer ki siz elinizle markalamaya çalışırsanız iş parçası arkadaşlar elinizden hareket edeceği için doğru bir markalama işlemini gerçekleştiremezsiniz. Bu mıknatıslı bir V yatağı arkadaşlar. Şu da V yatağı ama burada da aynı işlemi yaparsınız ama bu mıknatıssız olduğu için biraz daha zor oluyor arkadaşlar. Markalarken arkadaşlar bakın punta deliği plate'in yüzeyinde olacak şekilde getirmeniz lazım. Aksi takdirde markalamanız yanlış olur. Yani biz buradan 40 milimetrelik bir markalama yapmamızı istiyoruz. Bu yüzden buradaki alın buradaki plate'in yüzeyine baksın arkadaşlar. Koydum plate'i. İş parçamı koydum. Mıknatısımı aktif hale getirdim. Bu hareket etmez. Bu da hareket etmez arkadaşlar. Mihengirimiz şu an 40 ayarlı. Geliyorum hemen buradan markalama işlemini gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Buradan tekrar bir off'a getiriyorum. Çeviriyorum parçamı. Tekrar markalamaya devam ediyorum. Şu an bu kadar markalama yeter arkadaşlar. Bakın çizgiyi görebiliyorsunuz. Buraya hafif kırmızı kalemle şöyle biraz boyarsanız arkadaşlar rahatlıkla parçanın kendi ekseni etrafında dönüş sırasında burayı görebiliriz. Tamam. Devam edelim. Gelin. Mandrenimi söküyorum arkadaşlar. Mandreni söktükten sonra arkadaşlar hemen işi bitiren bakın oraya mandrenini koysun. Aksi takdirde diğer arkadaşlarınız mandren nerede diye tezgah tezgah geziyor. Bunu işi biten Hakan oraya koysan. İşi biten hemen yerine koysun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu yaptığım işlem iş parçasını ayna ve punt arasına alarak boyuna tornalama işlemi arkadaşlar. Bunu düzlüyorum. Şuradaki katerimin ve çalışma mesafesine bakıyorum. Daha sonra bunu getiriyorum arkadaşlar. Puntamı sabitliyorum. Bakın. Daha sonra iş parçamı sıkıyorum. İş parçasını sıktıktan sonra arkadaşlar hafif bir boşluk alıyorum. Boşluğunu aldıktan sonra buradaki kolu kaldırarak arkadaşlar puntamın geriye gitmesini engelliyorum. Şimdi burada biz birinci adımımız çapa düşüreceğiz. Resmimiz buydu arkadaşlar. Bizim bu ölçüye bu ölçüye bakmıyoruz arkadaşlar. Biz sadece şuradaki kademeyi oluşturmak istiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor buradaki işi yapmak için? Öncelikle 24'lük kısmı tornalamamız gerekiyor. 24'lük kısmı tornaladıktan sonra arkadaşlar gene mihengire giderek 20 artı 4 24'lük kısımdan tekrar mihengirle markalamanız gerekiyor ki buradaki metrik 16'lık kısmı yani çap 16'yı oluşturmak için. Anladınız mı? Tekrar anlatayım mı?
Bakın ilk olarak yapmam gereken iş arkadaşlar 40 milimetre boyundaki kısmı çap 24'e düşürmek. Öncelikle şöyle 24 milimetreye düşürüyorum. Yani 40 milimetrelik kısmı 24 milimetreye düşürüyorum. Düşürdük mü? Düşürdük. Parçamızı söküyoruz. Tekrar mihengire gidiyoruz. Bu sefer 24'lük kısmı mihengirde markalıyoruz. 24'lük kısmı mihengirde markaladıktan sonra metrik 16, yani çap 16'yı arkadaşlar oluşturuyoruz. Yani buradaki 24'lük kısmı çap 16'ya düşürüyoruz. Çap 16'yı da düşürdük mü? Düşürdük. O zaman kanal kalemiyle şuradaki kanal oluşturuyoruz. Kanal kalemiyle oluşturduktan sonra vida çekme işlemine geçiyoruz. Dediğim gibi vida çekme işlemine de tekrar herkes bitirdikten sonra veya birkaçınız bitirdikten sonra gene sizi veya biraz kalabalığız. 4'er 5'er kişi tezgahlardan çağırarak vida çekme işlemini teker teker size anlatacağım arkadaşlar. Kafanıza takılan veya sormak istediğiniz bir şey var mı? Tekrar anlatayım mı? Anladınız mı? Tamam. Şimdi birinci adımımız neydi? 40 milimetre uzunluktaki kısmı 24'e düşürmek. Ben şu an hepsini düşürmeyeceğim. Sadece birkaç paso tornalama yapacağım. Daha sonra size resimlerinizi ve iş parçalarınızı, katerlerinizi ve kumpaslarınızı vererek siz işleme başlayacaksınız. Takıldığınız yerde, anlamadığınız yerde zaten ben buradayım. Bana soracaksınız, geleceğim, ben size göstereceğim veya tekrar anlatacağım arkadaşlar. Tezgahımı çalıştırıyorum. Şimdi sıfırlama işlemi yapacağım. Meslek lisesinden gelmeyen kaç kişi vardı? Evet, çokmuş. Şimdi sıfırlama işlemi arkadaşlar, tekrar anlatıyorum. Sıfırlama işlemi iş parçasının kendi ekseni etrafında dönüş sırasında kesicinin iş parçasına çok hassas bir şekilde, çok düşük bir kuvvette dokunması arkadaşlar. Biz sıfırlamayı niye yapıyoruz? Var mı cevaplayacak? Yani frezede, tornada.
Fazla gitmemek için.
Efendim?
Fazla gitmemek için hocam. Ölçü kaçmasın diye.
Ölçü kaçmasın değil de doğru ölçü verebilmek için. Yani kaç milimetre ölçüyü yani kaç milimetre ölçüyü verebileceğimizi biz sıfırlama işlemi yaptıktan sonra anlayabiliriz. Aksi takdirde ben buradan 4 milimetre talaş versem hiçbir anlam ifade etmiyor. Ne yapmam lazım? Öncelikle iş parçasını sıfırlamam gerekiyor. Daha sonra talaş verme işlemini gerçekleştirmem gerekiyor. Bakın iş parçası kendi ekseni etrafında dönüyor. Çok yavaş bir şekilde geliyorum arkadaşlar. Kesicimin ucunu değdiriyorum. Bakın çok yavaş geldim. Yavaş yavaş ilerliyorum. Yavaş. Bakın şu an değdi. Burayı bırakıyorum. Çıkıyorum arkadaşlar. Tezgahı durdurabilirsiniz. Bakın şu an buradaki kolu tutuyorum. Bakın bu kolu tutuyorum. Sağ elimle burayı çeviriyorum. Burayı sıfıra getirdiğim zaman ben şöyle yapalım. Ben sıfırlama işlemini gerçekleştirdim şu an. Kaç milimetre talaş vermem lazım? 1. 1 milimetreden fazla zaten talaş vermeyin. O zaman 1 milimetre talaş vermek istiyorsam sıfırdan 1'e geliyorum. Bakın.
1 milimetre talaş vermiş oldum şu an. Eğer ki 1.2 vermek istiyorsanız 1'den 1.2'ye gelin veya 1.4 veya 1.3 vermek istiyorsanız arkadaşlar bakın şuradaki 1.4 ile 1.2 arası 1.3 oluyor. 1.3 çizgisine gelerek vereceğiniz ölçüyü belirlemiş oluyorsunuz. Sıfırlama işlemini anladınız mı? Anlamadıysanız bir daha anlatayım. Tamam. Şimdi 1 milimetre talaş verdim ben. Otomatik kolunu kaldırıyorum ve talaş kaldırma işlemine başlıyorum. Şimdi otomatik kolu kaldırdıktan sonra arkadaşlar hiçbir şekilde sağ veya solunuzda, arkanızda, önünüzde kim varsa kimseyle ilgilenmeyin. Çünkü bu tezgah otomatik ilerliyor. Siz arkanızı dönersiniz, sağınızda muhabbet edersiniz. Bir an dikkatsizliğe neden olur. Kesiciniz aynaya bindirir. Allah korusun. Bu çok sıkıntılı bir durumdur. Hem tornaya aynasını yersiniz, hem buradaki kateri yersiniz. Size bir zararı olabilir. O yüzden buradaki makineler hiçbir şekilde şakayı affetmiyor arkadaşlar. Dikkatsizliği affetmiyor. O yüzden siz eğer ki iş yapıyorsanız sadece tezgahınızla ilgilenin. Yanınızdaki arkadaşınız da hiçbir şekilde tornada çalışan arkadaşı muhabbetle engellemesin, onu meşgul etmesin. Sadece tornayı izleyin arkadaşlar. Eğer ki bir hata yapıyorsa bunu arkadaşınıza söyleyin veya beni çağırın. Ben size yardımcı olayım. Tekrar devam ediyorum. Bakın otomatikte çalışırken arkadaşlar bir eliniz otomatikte dursun. Yani buradaki kolun üzerinde dursun. Herhangi bir sıkıntı olduğunda hemen indirin. Anlaştık. Bakın kırmızılı kısım belli, istiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. 40'a kadar gelmeyebilirim arkadaşlar. Yani tam 40'a kadar gelmeyebilirsiniz arkadaşlar. 39'da falan bırakıp son pasoda o alanı tornalayabilirsiniz eğer isterseniz. Şimdi 1 milimetre daha vermeyeyim, yarım milimetre vereyim. Bakın sıfırdayım. Özür diliyorum, 1'deyim. 1.5'e gelerek yarım milimetre talaş vermiş oluyorum. Yani buradaki yarım milimetre vermiş olduğum talaş arkadaşlar bu parçanın çapından şu an kaç oldu örnek olarak söylüyorum. 30'a düştü diyelim. Yarım milimetre talaş verdiysem kaça düşer? Evet, 29.5'a düşmüş oluyor. Şu an yarım milimetre talaş verdim. Bir de yarım milimetre talaş kaldırayım. Daha sonra size resimlerinizi, iş parçalarınızı vereyim. Daha doğrusu bu işe başlamadan önce herkes önce ayna ayaklarını söksün, temizlesin. Aynayı sökmeyin. Sadece ayna ayaklarını sökün. Ayna ayaklarını söküp temizleyin. Bir kendiniz takın. Takamayan olursa gene beni çağırsın. Daha sonra takan arkadaşlar iş parçasını, resmini, kumpasını, katerini vererek bugün talaş kaldırma işlemine başlasın. Şimdi son pasomu da alıyorum.
Evet, şu an 1,5 milimetre arkadaşlar iş parçasının çapından 1,5 milimetre iş parçasının çapından düşürmüş olduk. Dediğim gibi şu an ben burayı 24 olana kadar tornalayacağım. Daha sonra tekrar iş parçasını sökeceğim. Mihengir yardımıyla markalayacağım 24'lük kısmı. O 24'lük kısmı tekrar çap 16'ya düşüreceğim. Daha sonra kanal ve vida işlemini gerçekleştirerek işlemi bitireceğim arkadaşlar. Son olarak şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşların yaptığı hatalardan bir tanesi. Tornalıyor mesela. Burayı tornaladı, iş parçasını söküyor. İşte puntayı geri çekiyor. Öyle ölçme işlemini gerçekleştiriyor. Yani yanlış bir ölçme işlemi arkadaşlar. Ölçme işlemini bu şekil iş parçasını sökmeden iş parçası ayna üzerindeyken ölçmeniz gerekiyor. Çünkü siz ne kadar söktek yaparsanız iş parçanız o kadar çok salgılı dönmeye başlayacak. Bu yüzden mümkün olduğunca iş parçasını sökmeden ölçme işlemini gerçekleştirin. Ölçme işlemini gerçekleştirirken bakın mesela bir hatalardan bir tanesi de bu. Böyle koyuyor öğrenci. Bu şekil tutuyor. Buradan okumaya çalışıyor. Şimdi ben buradan okumaya çalıştığım zaman evet çizgiler farklı çizgilerin çakıştığını görüyorum.
Çizgiler şey yap.
Yani tam karşıdan bakmam gerekiyor. O yüzden ben ölçme işlemini bakın böyle geliyorum. Bu şekilde ölçüyorum arkadaşlar. Yani şu şekil tam aynanın karşısına geçerek ölçme işlemini gerçekleştiriyorum. Aksi halde sizin ölçtüğünüz ölçümler, bu şekilde ölçmediğiniz tüm ölçümler yanlış olacaktır. O yüzden parçanız gene ölçü olarak bozulacaktır. Ölçme işlemini iş parçasını sökmeden ve tam aynanın karşısında olacak şekilde gerçekleştirin diyorum. Son olarak sizin sormak, söylemek, kafanıza takılan bir şey var mı?
Süperdiniz hocam, sağ olun.
Var mı?